Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yeşil zeytin tarifiyle geldim. Kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Zil işaretini de açarsanız attığım videolardan anında haberdar olursunuz. Sosyal medya hesaplarınızdan paylaşırsanız bana destek olmuş olursunuz. Şimdiden teşekkür ederim. 4 kilo zeytinim var burada, yeşil zeytinim. Orta boy, büyük almadım. İsterseniz siz büyük de alabilirsiniz, iri olanlardan. Bu şekilde çöpünden, yapraklarından, çürüklerinden arındırıp yıkayıp hazırlayacağım. Yıkadım, suyunu süzdürdüm, hazırladım. Böyle pet şişeme su koydum. Direkt suyun içine atacağım kararmasın diye. Çizdiğim zeytinlere bir yemek kaşığı tuz koydum. Kaya tuzu kullandım. Sizler de kaya tuzu kullanın. Salamuralarda, turşularda, zeytinde kaya tuzu kullanmamız lazım. Sofralık tuz kullanmayın kesinlikle. Bu şekilde çizikler attım. 3-4 tane. 2 tane de atabilirsiniz. Zeytinler fazla da büyük değil. Gördüğünüz gibi hepsini çizip böyle hazırlayıp kapaklarını kapatıp şişelerimin üzerine çıkacak kadar suyunu doldurdum. Musluk suyuyla yaptım. Tatlandırmada öyle yapmayacağız. Arıtılmış su kullanalım. Kaynatmış, soğumuş su, kaynak suyu kullanalım. Açarken de her gün bu şekilde açıp süzdürdüm. 7-8 gün suyunu değiştirdim gün boyu. Her gün olacak şekilde suyunu değiştirdim. Böyle dikkatli açalım, patlar çünkü hava oluyor. Birden açmayın. Buna da özen gösterin. Bu da bir püf noktası, sizlere söylemiş olayım. Suyunu süzdürüp şişemi keseceğim. Zeytinleri çıkartacağım. Gün boyu 7-8 gün suyunu değiştirelim. Bu aşamaları çekmedim, videom uzun olmasın diye. Böyle güzelce yıkadım. Birkaç defa bidondan çıkarttıktan sonra suyunu değiştire değiştire yıkadım. Suyunu süzdürdükten sonra kaplarıma koyup tatlandıracağım. Birkaç yıl önce çekmiştim bir zeytin videom, yeşil zeytin videom var. İsterseniz ona da bir göz atabilirsiniz. Böyle kaplarımı hazırladım. Plastik kap da olur, cam kavanoz da olur. İstediğiniz kaba koyabilirsiniz ama hava almasın. Aynı şekilde 2 bidona koymuştum ben. 4 kilo zeytinimi bu şekilde tatlandırmaya hazırladım. Kapları boşalttım.
Boşalttıktan sonra suyunu hazırlayacağım. Tuzlu suyunu. Kaya tuzu kullanalım. Kesinlikle sofralık tuz kullanmayalım. 8 yemek kaşığı tuzu koydum. Yumurtanın kabuğunu güzelce yıkadım. İçine koydum. Kabın içine. Suyun yüzüne çıkacak yumurta. O şekilde tuzunu ayarlayın. Turşularda da yapabilirsiniz bu aşamayı. Böyle ayarlaması daha kolay oluyor. Üzerine de koyabilirsiniz direkt. Ben bu şekilde ayarlayıp sizlere göstermek istedim. Her kabıma 2 çay bardağı bu şekilde suyunu koydum. Üzerlerine normal su ekleyeceğim. İçme suyu. Hazır su kullanabilirsiniz. Kaynak suyu kullanın. Kesinlikle klorlu su kullanmayın. Hazırlamış olduğum tuzlu suyumu hepsine böyle böldüm. 4 kabıma da. Üzerlerine geçecek şekilde de normal su ekleyip hazırlayacağım. Sirke de koyacağım için üzerinde mesafe kalmasını istedim. Tamamen doldurmadım. Yarım çay bardağı sirke koydum. Üzüm sirkesi kullandım. Elma sirkesi de kullanabilirsiniz. Yarım çay bardağı koydum her kabıma. Birer tatlı kaşığı limon tuzu, birer tatlı kaşığı şeker koydum. Üzerlerini tamamen suyla doldurdum. İkişer yemek kaşığı da sıvı yağ koydum. Kesinlikle zeytinyağı koymayın. Küf yapar zeytinyağı. Donma yapar. Sıvı ayçiçek yağı kullanabilirsiniz. İkişer yemek kaşığı her kabıma koydum. Kapaklarını da hava almayacak şekilde kapatalım. Karanlık bir yerde, serin bir yerde muhafaza edelim. 10-15 gün sonra yemeğe hazır olacak. Sizlere de açıp göstereceğim her aşamasını. Görüyorsunuz kenarlarına su sızmıyor. Koydum kilerime. 15-20 gün beklettim. 20 günün sonunda açıp sizlere hazırlayıp göstermek istedim. Tadına tekrar baktım. Tabi tatlandırma aşamasında da tadına bakalım. Fazla da bekletmeyelim. Erime yapar zeytinimiz. Bu şekilde kekik, pul biber, zeytinyağı koyup limon koyup hazırladım yemeğe. Görüyorsunuz sapsarı oldu. Çok da güzel, lezzetli oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Sizler de yapıp denersiniz. Sevdiklerinize paylaşırsınız. Sizler için tadına da baktım. Güzeldi tadı. Tabi durdukça daha da tatlanıyor. Her yıl böyle hazırlayın. Afiyetle tüketin.
Siyah zeytin hiç yapmadım. Ben yeşil zeytini yapmıştım, denemiştim. Bu sene de yapmak istedim. Sizlere bir video hazırladım. Yapıp deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun derim. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, Allah'a emanet olun.